Yurt dışında üniversite eğitimi birçok öğrenci için hem kişisel hem de akademik açıdan büyüleyici ve geliştirici bir deneyimdir. Farklı bir kültürde yaşamak, yeni insanlarla tanışmak ve farklı eğitim sistemlerini deneyimlemek öğrencilere geniş bir perspektif kazandırır. Her ne kadar bazı zorluklarla karşılaşmak mümkün olsa da bu deneyim genellikle hayat boyu sürecek değerli kazanımlar sağlar. Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Türk öğrencilerin yurt dışı eğitimi için en çok tercih ettiği on ülke hakkında bilgi vereceğiz. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Balkanların incisi Kuzey Makedonya, Müslüman nüfusu, benzer kültürü ve zengin tarihi ile Türk öğrenciler için ideal bir eğitim ortamı sunuyor. İngilizce eğitim alan Türk öğrenciler Makedonca'da öğrenirken Sırpça, Bulgarca ve Boşnakça da konuşabiliyor. Makedonya'da Makedonca resmi eğitim dili olmasına rağmen Türkçe ve İngilizce eğitim seçenekleri de mevcut. Avrupa Birliği normlarına uygun eğitim sistemi ve dünya çapında geçerli diplomalarıyla dikkat çeken Makedon üniversiteleri Türkiye'de de denkliğe sahip. Özellikle Uluslararası Balkan Üniversitesi, Ö S Y M tarafından kurulan bir Türk üniversitesi olarak öne çıkıyor. Yaşam masraflarının aylık dört yüz altı yüz euro, okul ücretlerinin ise sekiz yüz dört bin euro arasında olduğu Kuzey Makedonya, kaliteli ve ekonomik eğitim fırsatları sunuyor. Avrupa'nın en ekonomik yaşam standartlarına sahip ülkelerinden biri olan Bulgaristan, üniversite eğitimi için de giderek daha cazip bir seçenek haline gelmektedir. Eğitim ve yaşam maliyetlerinin Türkiye'den daha düşük olması, Bulgaristan'ı öğrenciler için ideal bir yer yapmaktadır. Ülkemize komşu olan Bulgaristan'a ulaşımın kolay ve maliyetinin düşük olması da büyük bir avantaj sunar. Ayrıca Avrupa Birliği standartlarındaki Bulgaristan üniversiteleri Türkiye'den öğrenci kabul ederken üniversite sınavı şartı aramamaktadır. Eğitim dili olarak İngilizce, Almanca, Fransızca veya Bulgarca seçenekleri sunulmakta olup, öğrenciler bu dillerde eğitim alacakları bölümlere başlamadan önce üniversite bünyesindeki dokuz aylık hazırlık kurslarına katılırlar. Mezuniyet sonrasında ise Avrupa Birliği ülkelerinde iş başvurusunda bulunup çalışma imkanına sahip olurlar.
Avusturya, yaşam maliyetleri ve üniversite ücretleri açısından birçok ülkeye göre oldukça uygun bir seçenektir. Avusturya üniversiteleri dünya akademik sıralamalarında her yıl ilk beş yüzde yer alarak kaliteli eğitim sunmaktadır. Başkent Viyana'da bulunan Viyana Üniversitesi dünyanın en iyi üniversiteleri arasında sayılmaktadır. Avusturya'da üniversite eğitimi almanın en önemli şartı Türkiye'deki özel, devlet, vakıf üniversiteleri veya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki dört yıllık örgün eğitim veren bir üniversitede eğitim almaya hak kazanmış olmanız gerekmektedir. Ö S Y M tarafından yerleştirildiğiniz fakülte ve bölüme paralel olarak Avusturya üniversitelerine geçiş yapabilirsiniz. Avusturya üniversiteleri A iki düzeyinde Almanca dil yeterliliği belgesi şartı aramaktadır. Türk vatandaşları için dönemlik yedi yüz elli euro harç ücreti bulunmaktadır. Üniversite eğitimi sonrası Avusturya'da çalışma imkanı da mevcuttur. Mezun olduktan sonra bir yıl içinde kendi alanınızla ilgili bir iş bulmanız durumunda oturum hakkı elde edebilirsiniz. Dünyanın en yaşanılır ülkeleri arasında sürekli olarak birinci seçilen Kanada, son yıllarda eğitim kalitesiyle de dikkat çekiyor. Güvenliği ve yüksek yaşam şartlarıyla tanınan Kanada, yurt dışından gelen öğrenciler için cazip bir destinasyon haline gelmiştir. Dünya sıralamalarında üst sıralarda yer alan üniversiteleriyle Kanada, öğrencilere prestijli ve dünya çapında geçerli diplomalar sunuyor. Üniversiteler öğrenci seçiminde titiz davranarak eğitim sürecinde yüksek standartları koruyor. Devlet tarafından desteklenen eğitim sistemiyle Kanada'da yaklaşık yüz üniversite bulunmaktadır ve bu üniversitelerden dört tanesi dünya genelinde ilk yüz arasında yer alıyor. Merkezi bir giriş sınavı bulunmayan Kanada'da üniversiteler kendi kriterlerine göre öğrenci kabul ediyor ve ücret politikalarını belirliyor. Eğitim ücretleri Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'ye göre daha ekonomiktir. Öğrenciler hafta içi yirmi saat, tatil dönemlerinde ise tam zamanlı çalışma imkanına sahip. Mezun olduktan sonra geniş iş olanakları ve göçmenlik hakkı ile Kanada'da kariyerlerini sürdürebilirler. İtalya, moda tasarım, mimarlık ve sanat alanlarında eğitim görmek isteyen uluslararası öğrenciler için en popüler ülkelerden biridir. Tıp ve diş hekimliği gibi sınırlı sayıdaki programlar dışında İtalya'daki lisans programları genellikle üç yıl, yüksek lisans programları bir iki yıl, doktora programları ise iki ila beş yıl sürmektedir. Eğitim ücretleri yıllık dokuz yüz ila otuz beş bin euro arasında değişir.
İtalya'da bazı üniversiteler İngilizce eğitim verse de genel eğitim dili İtalyanca olup öğrencilerin en az B iki düzeyinde dil yeterliliğine sahip olmaları gerekmektedir. İtalyan üniversitelerinden alınan diplomalar dünya genelinde tanınır ve YÖK tarafından da kolayca denklik verilir. Tıp, veterinerlik ve mimarlık gibi bölümler merkezi sınavla öğrenci alırken, mühendislik, tasarım gibi bölümler üniversitelerin kendi sınavlarına tabidir. Diğer birçok bölüm için ise sadece akademik başarıya göre değerlendirme yapılır. Herhangi bir sınava gerek yoktur. Fransa sunduğu olanaklar sayesinde lisans eğitimi konusunda diğer Avrupa ülkelerine göre öne çıkmaktadır. Fransa'da üniversiteye gidebilmek için herhangi bir sınav şartı bulunmamakta, sadece lise diploması yeterli olmaktadır. Lisans eğitiminin ardından alınan diplomanın YÖK denkliği vardır. Başvuru sırasında tercih edilen bölümle ilgili derslerde geçerli notlar almış olmanız ve belirli bir not ortalamasına sahip olmanız gerekmektedir. Ayrıca Fransa'da üniversite okumak için dil yeterliliğinizi kanıtlamanız ve bazı üniversiteler için B iki seviyesinde Fransızca bilmeniz istenmektedir. Dil yeterliliği olmayan öğrenciler hazırlık programına katılabilirler. Fransa hükümeti mezun olduktan sonra öğrencilere bir yıl boyunca oturma izni ve çalışma izni tanımaktadır. Bu süreçte çalışma hayatına başlayarak kaliteli bir eğitim aldığınızdan emin olabilirsiniz. Eczacılık, tıp, teknoloji, mimarlık, güzel sanatlar, elektrik mühendisliği gibi birçok bölüm seçeneği sunan Fransa, geniş bir eğitim yelpazesi ile dikkat çekmektedir. Fransa'dan alınan üniversite diplomaları diğer Avrupa ülkelerinde de geçerlidir. Bu sayede mezunlar hem Türkiye'de hem de Avrupa Birliği ülkelerinde çalışma fırsatı bulabilirler. Fransa'da üniversite eğitimi devlet ve özel üniversiteler arasında değişen ücret seçenekleri sunmaktadır. Ortalama olarak üniversite eğitimi için üç bin euro ile yirmi bin euro arasında bir ücret ödenmektedir. Bu nedenle Fransa'da üniversite okumak kaliteli eğitim ve çeşitli ücret seçenekleri ile öğrenciler için cazip bir seçenek olmaktadır. Azerbaycan'da üniversiteler genellikle Bakü'de yoğunlaşmış olup belirli uzmanlık alanlarına göre kurulmuşlardır. Örneğin İktisat Üniversitesi ve Pedagoji Üniversitesi gibi. Ancak bazı okullarda çeşitli alanlarda bölümler de mevcuttur. Uluslararası öğrencilerden herhangi bir sınav sonucu istenmemekte, bu nedenle Türk öğrenciler tarafından sıkça tercih edilmektedir. Öğrenciler lise diploması ile Y K S sınavına girmeden başvuru yapabilirler. Kontenjan kısıtlaması olan bazı bölümlerde Y K S puanına sahip olmak avantaj sağlayabilir. Azerbaycan'daki üniversitelerden alınan diplomalar elliden fazla ülkede tanınmaktadır ve bazı üniversiteler dünya çapında önde gelen diğer üniversitelerle ortak eğitim çalışmaları yürütmektedir. Yıllık eğitim ücretleri genellikle sekiz yüz iki bin beş yüz dolar arasında değişirken sağlık bölümlerinde bu rakam üç bin dört bin dolar arasında değişmektedir. Yüksek lisans programlarında öğrenciler genellikle bilgisayar bilimleri, uluslararası ilişkiler ve enerji bölümlerini tercih etmektedirler. Azerbaycan'da yüksek lisans eğitimi alan öğrenciler full-time veya part-time çalışma imkanına da sahiptirler. Eğitim dili olarak Azerbaycan Türkçesi, İngilizce veya Rusça seçenekleri bulunmaktadır. Eğitim tarihi on ikinci yüzyıllara kadar uzanan İngiltere, dünyanın en eski ve prestijli eğitim merkezlerinden biridir. Oxford ve Cambridge gibi ikonik üniversiteler İngiltere'nin bu alandaki vitrini niteliğindedir. İngiltere'de eğitim almak zorlu olduğu kadar akademik başarıları, yüksek kaliteli eğitimi, esnek ders programları, uygulamalı ve bilimsel odaklı yapısı ve öğrenci sağlık hakları ile oldukça ödüllendiricidir. Dünyanın en iyi iki yüz üniversitesi arasında otuz bir İngiliz üniversitesi yer alır ve İngiltere'den alınan lisans veya yüksek lisans dereceleri küresel iş başvurularında sizi öne çıkarır. Her yıl dört yüz kırk binden fazla uluslararası öğrenci ağırlayan İngiltere, bu alanda Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra ikinci sıradadır. Ayrıca dünyanın dört bir yanından öğrenci kabul eden İngiltere, eğitim süresince uluslararası bir çevre edinme imkanı sunarak mezuniyet sonrası hayatta daima bir adım önde olmanızı sağlar. Almanya özellikle mühendislik ve teknik bölümler için Avrupa'nın en çok tercih edilen ülkelerinden biridir ve dünya sıralamasında üst sıralarda yer almaktadır. Almanya'nın neredeyse her şehrinde yüksek kaliteli ve uluslararası standartlarda eğitim veren üniversiteler bulunmaktadır. Almanya'da üniversite okumak isteyen öğrenciler için hem yurt dışında yaşamanın avantajları hem de üniversite ücretlerinin düşüklüğü büyük bir çekicilik sunmaktadır. Alman üniversitelerinin en dikkat çekici özelliği eğitim kalitelerinin yanı sıra neredeyse tamamen ücretsiz olmalarıdır. Avrupa'nın en çok talep gören ülkelerinden biri olan Almanya'da üniversiteler devlet desteği almaktadır. Bazı özel üniversitelerde ise öğrenciler dönemlik üç yüz ila altı bin euro arasında harç ücreti ödemektedir ki bu diğer ülkelerle kıyaslandığında oldukça düşük maliyetlidir. Çoğu devlet üniversitesi ise Avrupa Birliği vatandaşı olsun ya da olmasın tamamen ücretsiz eğitim sunmaktadır.
Ancak Almanya'da üniversite okumak isteyen öğrenciler için en büyük dezavantaj özellikle lisans bölümleri için Almanca bilme zorunluluğudur. Almanya'da İngilizce eğitim veren lisans bölümleri oldukça sınırlıdır. Bu nedenle Almanca bilmek son derece önemlidir. Amerika Birleşik Devletleri bilim, sanat, teknoloji ve eğitim alanlarında dünya lideri olarak tanımlanır ve binlerce üniversitesiyle öğrencilere üst düzey eğitim sunar. Bu ülkede eğitim alan öğrenciler kaliteli bir öğrenim görmenin yanı sıra farklı kültürleri bir arada yaşama ve deneyimleme fırsatı bulurlar. Amerika, eğitim ve kariyer anlamında sayısız avantaj sunan bir fırsatlar ülkesidir. Öğrenciler dünya devi şirketlerde çalışma şansı yakalayabilir veya kendi girişimlerini başlatabilirler. Bu sebeple her yıl dünyanın dört bir yanından binlerce uluslararası öğrenci Amerikan üniversitelerine başvurmaktadır. Dünya sıralamalarında ilk iki yüzde bulunan üniversitelerin çoğu Amerikan üniversiteleridir. En çok tercih edilenler arasında M I T, Stanford ve Harvard gibi prestijli kurumlar bulunmaktadır. Üniversite ücretleri on beş bin dolar ile kırk bin dolar arasında değişirken lisansüstü programlar için bu rakam altmış bin dolara kadar çıkabilmektedir. Ayrıca Amerika'daki üniversitelerin YÖK denkliği de bulunmaktadır. Bu videomuzun da sonuna geldik. Ülkeler hakkında en ilginç ve gerçek bilgiler için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.